Telefonu indir, telefonu. Telefonu indir. İndir telefonu artık ya.
Bundan sonraki süreçte atılacak tüm adımlar için mecliste tüm siyasi partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon çalışmasına ihtiyaç olduğunu açık yüreklilikle ifade ettik. Ve özellikle şehit aileleri ve gazilerin de bu süreçte rencide edilmeden, dışlanmadan, endişeleri, korkuları, duyguları göz önüne alınarak ve onların da sürecin içinde sözlerini söyleyebilecekleri mekanizmaların oluşturulmasına yönelik önerilerimizi de ifade ettik.
Özellikle endişe ve itirazlar bizim açımızdan verilen destekler kadar, hatta ondan daha fazla anlamlı. Çünkü bu bir dar bir kesimin siyasi bir manevrası değil, bütün toplumun geleceğini ilgilendiren bir şey olduğu için hepsini dikkate almak, hepsine kulak kesilmek, hepsi için çareler ve çözümler bulmak zorundayız.
Türkiye'nin sorunlarının meşru çözüm zemini demokratik siyasettir. İçeride siyasi diyalog, dışarıda çok yönlü diplomasidir. Bu temel ilkelerle hareket edilmesi her zaman amaca ulaşmayı kolaylaştırır. Bizim şu andaki yönetim sistemini dikkate aldığımızda Sayın Erdoğan'ın bütün bu çalışmalarda, bütün bu süreçte kendi durduğu noktayı da bir an önce netleştirmesi gerekir.
Her bir önerileri, her bir şerhleri bizim için altın kıymetindedir. Ancak bunları dikkate alarak bu ülkede oluşabilecek en geniş toplumsal mutabakat zeminini oluşturabiliriz. Geçmiş süreçlerden çıkardığımız derslerden birisi de budur.
Bizim de süreçle ilgili sorularımıza cevaplar verdiler ve süreçle ilgili bizim taşıdığımız bir takım endişelerle ilgili de sorularımızı cevapladılar.
Önerilerini aldık, ihtiyati şerh düştüğü konuları dinledik. Cevap olabildiklerimize cevaplarımızı ilettik. Çok doyurucu bir görüşmeydi. Tekraren bu kabulleri için teşekkür ediyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürt sorununun çözümü açısından İmralı heyetinin trafiği devam ediyor. Burası mecliste İYİ Parti grubunun bulunduğu yer. Ancak İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu DEM Parti'ye kapılarını kapattı. Oysa DEM Parti ile İYİ Parti komşu ve İmralı heyeti sadece buradan CHP'ye doğru giderken komşuları İYİ Parti'yi ziyaret edemiyor.